Gençler, para tuzağı o alet ya. Gelin dumpinge gelin. Ona atacağınız paranın yarısına ben kendime vurdurtuyorum.
Hangimizin daha hızlı vurduğunu nasıl anlayacağız?
Onu ben söylerim ya. Yanaklarım çok hassastır. Allah bereket versin kardeşim. Önce hanginiz vuracak? Sen. Elin sertmiş delikanlı. Güzel. Ah, ama maalesef benim asıl işimle ilgilenmem gerekiyor şu an. Part time bir iş de bu benim için. Ama arada uğrayın ha, ben buralardayım. Şuradan çıkışı mahallemizin. Dur dur hop. Ben alayım onları ya. Dükkanın muhasebecisiyim de kaçak göçek var mı kontrol edeceğim. Yap. Hadi kolay gelsin. Evet. Market alışverişi tamam. Malzeme almışlar, o da tamam. Banka 12 TL çekmiş. Ne hakla? Bu konuda bilgilendirilmedim ben. Ben gösteririm onlara. Ben gösteririm onlara.